Evet, bugün Budva'da yer alan Sveti Stefan Adası'na geldik. Şu şekilde göstermek istiyorum. Ada gayet güzel bir şekilde korunuyor. Girişler ücretli. Sadece bu adada eğer otel kiraladıysanız kalabiliyorsunuz. Biz buraya geldik, çok beğendik. Evet, şimdi de Budva'daki bir pazara geldim. Şöyle göstermek istiyorum size. Likördü, rakıydı, hepsi pazarda satılıyor. Ama yöresel ürünler var. Biliyorsunuz gezdiğim yerlerde özellikle yerel halkın yaşantısını çekmeyi daha çok seviyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle genel. Evet, Budva'dayız. Budva'yı gezmeye devam ediyoruz. Kale içi dediğimiz alanda şöyle bir mekan gördük. Burada eğer bu eli sıktığınızda gülümsemeye başlarsanız dileğinizin gerçek olduğunu yazıyor. Bakalım, dileğimiz sabit zaten bizim. Nedir? Daha çok gezmek. Hatta bütün dünyayı gezmek. Evet. Şimdilik. Evet, Karadağ'ın en güzel şeylerinden birisi olan Kotor'dayız. Kotor Old Town'dayız. Öncelikle gezginlerin ilk rotalarından birisi burasıydı. Hemen arkamızda saat kulesi var. 1602 yılından kalma. Kotor'da Kotor Old Town ile Budva Old Town'u kıyaslayacak olursak kesinlikle Budva Old Town eski bir şehir değil. Orası bozulmuş bir şehir, mimarisi, silüeti, özellikle belediyenin verdiği izinlerden sonra çok fazla silüeti bozulmuş bir yer. Oraya ben bir gezgin olarak Budva Old Town demiyorum. Şehir merkezi denilebilir. Ama burası, bu nokta kesinlikle Old Town. Gördüğünüz gibi bütün binalarda harika bir uyum var.
Camların pervazlarına kadar hepsi aynı renk, hepsi aynı tonda. Burayı gezmeye devam edeceğiz. Yeni başladık. Herkese de tavsiye ediyorum. Bence Kotor'a gelenlerin ilk durağı kesinlikle Kotor Old Town olmalı. Takibe devam edelim. Evet, Saat Kulesi'nin hemen dibinde çok önemli bir detay var. Gördüğünüz gibi buranın ismi Utanç Sütunu. Kotor'da suç oranları oldukça düşük olduğu için insanlar yüz kızartıcı suç işledikleri zaman buraya gelirlermiş, toplum önünde utandırılırlarmış. Aynen şu şekilde utandırılırlarmış ve tekrardan devam ederlermiş. Gördüğünüz gibi utanç sütunu burada bu şekilde. Saat Kulesi'nin hemen dibinde ziyaretçilerini bekliyor. Evet, bugün Hıdırellez. Ülkemizden kilometrelerce uzakta olsak da bu bayramımızı yaşatmak istedim. Bu nedenle elimde bulunan ıslak <laughs> mendille burayı bağladım. Diğer arkadaşlar gibi gördüğünüz gibi poşet bağlayan var. Matruşka bağlayan var. Nazar boncuğu takan var. Kilit takan var. Dilerim ki kimin kalbinden ne geçiyorsa o kabul olur. Ben manzaramı izlemeye devam ediyorum. Dileğimi de diliyorum. Alo. Zirvedeyim canım, sesin gelmiyor. Kapatıyorum. Evet, herkese Tekrardan merhabalar. Şu anda Kotor'dan tekneye bindik ve Kotor'un toplamda 7 ayrı noktasına gidiyoruz. Bunlardan birisi Perast. Hepsinde ayrı ayrı dinlenme süresi var. Mavi mağara olacak. Hem kayaların meclisi olacak. Böyle 7 ayrı nokta. Hepsi teknede bulunacak. Bu teknede binmek için kişi başı 40 euro ödemeniz gerekiyor. Ya da 1,5 saatlik olan 20 euroluk tura gitmeniz gerekiyor. Ama onu tavsiye etmiyorum. Çünkü sadece 3 noktaya yapıyor. 3 noktaya uğruyor. Burası 7 ayrı nokta. Aynı zamanda indirim isterseniz bize 35 liraya kadar indirim yaptılar. Şöyle bir de manzarası göstermek istiyorum sizlere. Evet, gördüğünüz gibi şu dağları orada kaldı. O da zaten hemen önceki videomda anlatmıştım. Onları izlemeyi izlersiniz. Yani şu an kadar keyifli ki gördüğünüz gibi biraz esiyor. Biraz üşüttüm ben burada. Balkanlarda hasta olmayan zaten çok az. O yüzden yine de böyle bir önlem aldım. Takipte kalın.
Pas trop loin du bateau. En fait, ça les fait du tout.
Ouais.